İyi akşamlar. Petkim günlük grafik. Petkim'i de düşen bir trendde izliyoruz. Hala da o düşen trendde devam ediyor. Onu söyleyeyim yani. Henüz bir kırılım gerçekleşmedi ama çok basit. Hemen görüyorsunuz zaten şu siyah çok net gözüküyordur. 200 gün ortalaması, yani 200 gün ortalamasına tutunuyor. Yani bir senedin 200 gün ortalaması tutunması işte uzun vadeciler için yine de önemlidir. Yani 200 gün bir destek oluyorsa piyasa o görüyordur o fiyatı ve uzun vade için ümit kesilmemiş anlamına geliyor. Dolayısıyla aşağıda 5.22 olarak alabilirsiniz veya doğrudan 5 liraya da avans verebilirsiniz. O tamamen tercih meselesi. Bu alanın kırılmaması iyi olur. Yani desteğimiz orada. Diyorum ya, 200 günü alabilirsiniz veya biraz daha aşağısına altına doğru sarkıtabilirsiniz. Strateji değişir yani kişiye göre. Çok sürünüyor düşen trende. Şu gördüğünüz Mayıs'tan beri oluşturduğu trende çok sürünmeye başladı. Bir kırılım gelir mi? Bakın bunu bilemezsiniz. Yani böyle öngörülerde bulunmak maalesef imkansız. Yüzdesel olarak yani tutmaz her zaman. Ama şunu ifade edeyim, yani 5.46 burada direnç. 5.46'nın üstüne bir hareket oluyorsa ertesi gününe bakmak lazım. Bakın o güne demiyorum. Yani 5.40 bugün atıyorum cuma günü bitirdi 5.50'de, 5.55'te. Umarım olur tabii öyle bir şey. Ama o gün hemen böyle erken düğün bayramı ilan ediyorlar. Yani öyle değil o işte. Mesela bir arkadaşımız sormuş yani ortalamalardan hemen 20 gün üstüne. Ya işte hep ertesi gün bir pullback ihtimali vardır. Yani piyasa o desteğin kırıldığını umursamayabilir. O yüzden 5.46 direnci dikkate alınmalı. Geçilmesi halinde de kalıcılık aranmalı biraz üstünde veya bir ayrılması yani. Hem kalacak üstünde, sadece kalması yeter mi? Yani ayrılırsa 5.60 5.70'e doğru daha olumlu bir grafik olur ve yukarıda 6'ya doğru bir tepki beklenebilir. O yüzden bu dirençler önemli. Dediğim gibi bu kırmızıyı da buradan silmiş oluruz. Bugünkü 1.53 tabii yoklukta iyi. Ona bir şey dediğim yok ama büyük bir alım iştahıyla da gelmedi. Onu da söyleyeyim. Ama iyi olan bir şey de şu. Yine tersinden bakarsak, yani arada bir tersinden bakmak lazım olaylara. Şimdi burada 51.1 milyon lot var. Çok az bir hacim var yani Petkim için. 51 milyon lot azdır. Öyle çok yüksek bir hacim değildir. Son 20 gün ortalaması 66 milyon ki onun da altında bir hacim. Satış olmamış yani bugün çok fazla. En azından o iyi bir şey. Yani satıcılar biraz böyle eli sıkılaşmış diyebilirim ki çok az bir hacimle 1.53 kadar bir prim yazabilmiş Petkim. Yani burada altının geçilmesi güzel olur. Onu da söyleyeyim yani. Tekrar altı ve üstüne bir fiyatlama görürsek zaten kısa vade boğadayızdır. Koyarız altına 20 üstlerine veya 8, hangisi çizerse yani hızın, akımın hızına ve momentumuna bağlı olarak devam ederiz.
38 RSI, RSI bir süredir kendi ortalamasının üstünde takılıyor. Olumlu yani, kendi ortalamasının üstünde hiç olmazsa bir 8-10 seanstır kalıcı olması iyi bir şey ama yeter bir seviyede değil. Yani burada 55 RSI hiç olmazsa, yani 55 RSI'nin üstüne çıkması biraz daha kırılım ihtimalini yukarı yönlü güçlendirir. Günlükte kısa vade için konuşuyorum tabii. MACD pozitif. Yani o pozitif ama bir momentum da yok henüz MACD'de. Yani öyle büyük bir kuvvet, kudret de yok. Hem RSI'de de öyle aslında, MACD'de de öyle. Biraz momentum ihtiyacı var. Yani o işte o 1.5.46 geçirir de biraz altıya doğru momentum yükselirse göstergeler en azından olumlu olmaya çalışıyor. Yani MACD en azından yeşil, onlar da destekler diye düşünüyorum. Herkese iyi akşamlar.